Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Ben şirinlere bakıyordum. Siz şirinleri biliyor musunuz? Mesela Şirin Baba, Uykucu Şirin, Şirine var burada. Gözlüklü Şirinimiz de var. Oo! Kuzgun Şirin var, somurtkan Şirin var. Şirinleri hepimiz çok seviyoruz. Aa! Sesler duyuyorum yine. Aa!
Ya.
Kimin sesi bu arkadaşlar? Bence tanıdınız.
Bütün renk oyuncaklarım var ama tek bir renk eksiğim kaldı. Siyah da seviyordum.
Aa, bu Çağan'ın sesi arkadaşlar.
Ya o ba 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 ba
Yine bir şey istiyor bu çocuk. Yardıma ihtiyacı var Çağan'ın.
ba.
Hemen sihirli değneğimi alayım. Evet arkadaşlar, sihirli değneğimi de aldım. Ve Çağan'ın yanına gidelim bakalım. Çağan bu sefer ne istiyor bizden? Aa Çağan, sen yine ne oldu Çağan? Neye üzüldün sen?
Benim bütün renkte arabalarım var ama sadece sadece bir tane daha renk var. Unuttun mu? Siyah renk, siyah bir renkti. Unuttun mu?
Aa Çağan, siyah rengi unuttuk.
Siyah da seviyordum ben.
Benim en sevdiğim renklerden ikincisini biliyor musun Çağan? Siyah. Siyah olmadan olmaz. Siyah çok güzel bir renk arkadaşlar, değil mi?
Evet. Evet. Siyah çok güzel bir renktir.
Çağan'ın benden bir isteği varmış. Siyah araba istiyormuş Çağan. O zaman başlıyoruz Çağan. Hazır mısın?
Evet, çok hazırım.
Aa, bravo. Hadi başlıyorum. Abra, kadabra, okus, pokus. Çağan, oyuncaklarını gördün mü?
Evet.
Beğendin mi oyuncaklarını Çağan?
Evet, çok güzel oyuncaklarım var.
Oo, Çağan'ın oyuncaklarına bakın arkadaşlar. Dünyadaki bütün siyah araçları getirdim.
Aa, bir şey buldum.
Çağan'ın en sevdiklerini buldum ama.
Aa, bakın. Çok değişik.
Oo, neymiş o?
Bir tane yarısı adamın arabası. Yani Batman.
Oo, güzel bir araba seçmişim demek ki. Çok mutlu oldum Çağan.
Bir de şöyle gri Tanklı bir araba var.
Oo, güzel bir araba seçmişim demek ki Çağan beğendi arkadaşlar. Siz hangisini beğendiniz bu araçlardan?
Yorum.
Çağan oynamaya başladı bile oyuncaklarını. Çağan ben gidiyorum artık. Dileğin kabul olduysa, mutlu olduysan ben gidiyorum evime, olur mu?
Evet, çok mutlu oldum. Bütün en sevdiğim renkte arabalar var artık. Hiç hiç üzülmeyeceğim artık. Bütün renk.
Ben de çok mutlu oldum dileğini yerine getirdiğim için Çağan.
Arkadaşlar bakın, şekil çiziyorlar.
Ha, Çağan nasıl da oynuyorlar. Ben gidiyorum ama sen oyna artık tamam oyuncaklarınla.
Evet.
Her renkten arabayı getirdim sana, mutlu ol ve oyna.
Evet.
Görüşürüz Çağan. Kendine iyi bak. Ben gidiyorum.
Hmm.